Merhabalar gençler. Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabının iş güç enerji ünitesinin değerlendirme sorularını çözüyorduk. Son olarak 18. soruda kalmıştık. 18. soruda diyor ki bir bulaşık makinesinin gücü 1800 watt. Saç kurutma makinesinin gücü ise 2400 watt'tır. Buna göre 30 dakika çalıştırılan bu cihazlardan hangisi daha fazla enerji tüketir? Bakın normalde bulaşık makinesi çok daha büyük, saç kurutma makinesi küçücük bir şey. Fakat biz bunlara bakmıyoruz. Biz neye bakacağız? Güçlerine bakacağız. Bulaşık makinesinin gücü 1800 watt fakat saç kurutma makinesi 2400 watt. Bunun gücü fazla olduğu için bunun tüketeceği enerji de daha fazla olacaktır. O zaman burada saç kurutma makinesi bulaşık makinesinden daha fazla enerji tüketecektir. 19. sorumuz. A, B ve C torbalarında şekildeki gibi aynı ortamda ve yerden eşit yüksekliklerde özdeş küpler bulunmaktadır. Bu torbalar yerden yükseklikleri eşit ve içlerindeki küpler özdeş. Buna göre hangi torba serbest bırakılıp yere düştüğünde daha çok ses çıkartır? Daha çok ses çıkartması başlangıçtaki enerjisiyle alakalı olan bir şey. Başlangıçta enerjisi, yani potansiyel enerjisi var bunun belli bir yüksekliği olduğu için. Potansiyel enerjisi daha fazla olan yere çarptığında da daha çok ses çıkartacaktır. Çünkü bir cisim bıraktınız, yere çarptığı zaman sahip olduğu enerjiyi orada farklı enerji türlerine dönüştürüyor. Mesela ısı enerjisine, ses enerjisine dönüştürüyor. Eğer çarptığı yerde işte toprak varsa, mesela toprak dışarıya doğru saçılıyorsa onların saçılmasına dönüştürüyor. Yani başlangıçta sahip olduğu enerjiyle çıkartacağı ses doğru orantılı olmuş oluyor. Şimdi potansiyel enerji neydi? Enerji potansiyel eşittir M çarpı G çarpı H. Kısaca MGH diyorduk. Yani cismin kütlesi çarpı yer çekilmesi çarpı yüksekliği. Yükseklikler eşit. Yer çekilmesi aynı çünkü aynı ortamdalar. O zaman başlangıçta kütlesi daha fazla olan yere çarptığında daha fazla ses çıkartacak. Burada o zaman cevabımız C seçeneği olacak. Çünkü burada 3, 3 de orada 6 tane küp var. O zaman C seçeneğindeki torba daha fazla ses çıkartacaktır. 20. sorumuz. Kütleleri M ve M bölü 2 olan A ve B cisimlerine sürtünmesiz bir yüzeyde yatay zemine paralel 2F ve F şiddetindeki kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Buna 2F, buna F kadar kuvvet uyguladık. Başlangıçta durmakta olan cisimler T süresinde X kadar yer değiştiriyor. İkisinin de yer değiştirmesi aynı. A ve B cisimlerinin üzerine harcanan ortalama güçlerin büyüklükleri sırasıyla PA ve PB olduğuna göre PA ve PB arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şimdi biz fizikte gücü nasıl ifade ediyorduk? Güç eşittir yapılan iş bölü zamandı. Peki yapılan iş neydi? Kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Bölü bunu da zamana böldüğümüz zaman cismin gücünü bulmuş oluyorduk. Şimdi öncelikli olarak PA'ya bakalım. PA. PA'nın burada gücü neye eşit? Kuvvet 2F kadar kuvvet uyguluyor. Burada yer değiştirmesi X kadar. Ne kadar zamanda? T sürede. PB'ye bakalım. PB'ye baktığımız zaman F kadar kuvvet uygulanıyor. X kadar yer değiştiriyor. Yine T sürede. Çünkü zamanlar eşit.
Burada gördüğümüz gibi PA büyüktür PB'dir. Çünkü yer değiştirmeleri aynı, zamanlar aynı. O zaman uygulanan kuvvet hangisine daha fazlaysa onun gücü daha büyük olacak. Burada PA büyüktür PB olmuş oldu. 21. sorumuz. Sürtünmelerin ihmal edilecek kadar küçük olduğu bir yüzeyde kaymakta olan kayakçının yörüngesindeki K, L ve M noktaları şekilde verilmiştir. Buna göre kayakçının bu noktalarda sahip olduğu enerji türleri nelerdir? Şimdi arkadaşlar bizim incelediğimiz enerji türlerinden bir potansiyel enerji bir de kinetik enerji inceliyoruz. Şimdi potansiyel enerji yükseklik enerjisi. Fakat yükseklik sizin seçtiğiniz yere göre değişir. Mesela diyelim ki şöyle bir masa alalım. Bu masanın üzerinde duran bir cisim olsun. Şimdi sen yüksekliği alırken referans noktası olarak buradaki masanın üstünü seçersen o zaman bu cismin yüksekliği şuraya ağırlık merkezi olarak kabul edersek şu kadar olur. Fakat sen referans olarak yani yüksekliği başlangıç olarak alacağın yeri yer seviyesi kabul edersen o zaman bu cismin yüksekliği şu olur. Dolayısıyla potansiyel enerji seçtiğin yere göre değişecektir. Ben o zaman potansiyel enerjiyi şu seviyeye göre seçmek istiyorum. Burası yer seviyesi olsun. O zaman K noktasında hangi enerjisi var? K noktasında bir potansiyel enerjisi var. Çünkü yüksekliği var. Potansiyel enerji ne zaman olur? Cismin belli bir yüksekliği olursa potansiyel enerjisi olur. Çünkü M çarpı G çarpı H'tı potansiyel enerji. Yükseklik varsa o zaman potansiyel enerji de vardır. Şimdi bu kenar burada ne yapıyor? Duruyor. Bakın en uç nokta. Buraya kadar buradan geliyor. Bir anlığına duruyor. Geri dönüyor. Geri dönmesi için durması lazım burada. O zaman burada durduğu için kinetik enerji yok. Çünkü enerji kinetik neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Bir cismin hızı yoksa kinetik enerjisi de yoktur. Buraya 0 yazdığınız zaman kinetik enerji 0 olur. Kinetik enerji hızdan dolayı olan bir enerjidir. Burada bir anlığına durduğu için K noktasında burada kinetik enerji yok. Sadece potansiyel enerji var. Sonra geldik şu noktaya. Bakın bu noktaya geldiğim zaman bir potansiyel enerjisi var. Çünkü belli bir yüksekliği var. Bakın burada bir yüksekliği var. Potansiyel enerji. Bir de buraya geldiği zaman burada hareket ediyor, bir hızı var. O zaman aynı zamanda burada kinetik enerjisi de var. Geldik M noktasına. M noktasında da yine bakın şuraya yer olarak seçtiğimiz zaman belli bir yüksekliği olduğu için potansiyel enerjisi var. Aynı zamanda burada hareket etmeye devam ediyor. Çünkü şu uç noktaya kadar çıkacak. Dolayısıyla burada hareket ettiği için bir hızı olduğu için aynı zamanda kinetik enerjisi de vardır. M noktasında potansiyel kinetik, L noktasında kinetik potansiyel, K noktasında sadece potansiyel enerjisi vardır diyoruz. 22. sorumuz. Salıncakta sallanırken A ve B noktalarından geçen bir çocuğun bu noktalardaki kinetik enerjileri sırasıyla A ve B diyelim. Potansiyel enerjileri de sırasıyla yine A ve B, yani potansiyel ile kinetik enerjilerini karşılaştıracağız. Buna göre kinetik ve potansiyel enerjiler arasındaki ilişki nedir?
Bakın az önce söyledim. Potansiyel enerji neydi? Enerji potansiyeli sürekli yazıyoruz denklemini. M çarpı G çarpı H. Kinetik enerji yazacağın zaman enerji kinetik 1 bölü 2 mv kare. Şimdi TYT seviyesinde size işlemli sorular gelmiyor gördüğünüz gibi. Sadece yorum soruları geliyor. 11. sınıfa geçtiğiniz zaman, sayısal bölüme geçtiğiniz zaman tekrar enerji konusunu ele alacağız. Orada biraz daha ayrıntılı sorular çözeceğiz. Daha işlemli sorular çözeceğiz. O zaman bu denklemleri kullanacağız. Şu an siz TYT seviyesinde bilmeniz gereken potansiyel enerji yükseklikle doğru orantılı. Aynı zamanda kütleyle doğru orantılı da çıkan sorular hep yükseklikle alakalı bakın. Aynı kütle çünkü. Yükseklikle doğru orantılıdır. Yani bir cismin yüksekliği arttıkça potansiyel enerjisi artar. Kinetik enerjisiyle hızın karesiyle doğru orantılı. Yani hız arttıkça kinetik enerji artacak. Bu şekilde bileceğiz. Potansiyel deyince yükseklik, kinetik deyince hız aklımıza gelecek. Şimdi bu şekilde sallanıyor. Aynı bir önceki soruda olduğu gibi A noktasına geldiği zaman bir anlığına durması gerekir. Neden? Çünkü buraya da duracak ki geri dönmesi lazım. Durmadan geri dönebilir misiniz? Dönemezsiniz. O zaman uç noktalarda duracak. Aşağı doğru geldikçe hızlanacak. Gitgide hızlanıyor. Çünkü buradaki potansiyel kinetiğe dönüşüyor. Tam en alt noktadan geçerken maksimum hıza ulaşmış oluyor. Şimdi o zaman öncelikli olarak kinetik enerjilerini karşılaştıralım. A ve B'deki kinetik enerjilerini. Bakın burada zaten sıfır. Çünkü bir anlığına duruyor. Eğer burası tam tepe noktadaysa, daha yukarı kadar çıkabilecekse o zaman belli bir hızı oluyor. Ama şu kesin aşağı doğru geldikçe hızı artacak. Dolayısıyla kinetik enerji olarak karşılaştırdığımız zaman kinetik B'deki daha büyük olacak kinetik A'daki. Yani B noktasındaki kinetik enerji A'dakinden büyük olacak. Çünkü B'de daha hızlı geçiyor oradan. Sonra potansiyel enerjiyle karşılaştıralım. Potansiyel deyince yükseklik aklımıza gelecek. Hangi noktada daha yüksekte? A'da daha yüksekte. O zaman A'daki potansiyel enerjisi daha büyüktür B'deki potansiyel enerjisindendir diyoruz. 23. sorumuz. Eğlence treninin K noktasından harekete başlayan vagonun K, L ve M noktalarındaki kinetik enerjileri sırasıyla bu şekilde, potansiyel enerjileri de bu şekilde. Buna göre vagonun bu noktalardaki kinetik enerjilerini ve potansiyel enerjilerini kendi aralarında karşılaştırınız. Şimdi öncelikli olarak potansiyel enerjiye bakalım. Potansiyel enerji M çarpı G çarpı H. Aynı cisim olduğu için yüksekliğin fazla olduğu yerde potansiyel enerji daha büyük olacak. O zaman potansiyel enerji olarak baktığımız zaman K'daki potansiyel enerjisi büyüktür L'deki potansiyel enerjisinden, o da büyüktür M'deki potansiyel enerjisinden. Çünkü en yüksek nokta burada K, sonra L, sonra M. Potansiyel enerjileri bu şekilde. Geldik kinetiğe. Kinetikte ise hızın büyük olduğu yerde kinetik enerji daha büyük olacak. Bu aşağıya doğru gelirken gitgide hızlanacak. Çünkü buradaki potansiyel enerji aşağı doğru düştükçe kinetiğe dönüşecek. O zaman en alt noktada en hızlı geçtiği için kinetiği en büyük olacak. O zaman kinetik M büyüktür kinetik L'den, o da büyüktür kinetik K'dandır diyoruz.
Dördüncü sorumuz.
Yukarı doğru sabit hızla hareket etmekte olan bir seyahat balonunun potansiyel ve kinetik enerjilerindeki değişimi yorumlayınız. Şimdi bakın yukarıya doğru fakat sabit hızla gidiyor. Bir kere yükseldiği için, yerden yüksekliği sürekli arttığı için yani H artıyor. Dolayısıyla potansiyel enerjisi de artacak. Çünkü potansiyel enerji yükseklikle doğru orantılı. Yani potansiyel artar.
Kinetik enerjisi ise değişmez. Çünkü kinetik enerji, kinetik neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Hızın büyüklüğü artarsa kinetik enerji artar. Azalırsa azalır. Bu sabit hızla gidiyor. Yani hız değişmiyor. Hız değişmediği için kinetik enerji de değişmez diyeceğiz. 25. sorumuz. Güneş paneli bağlı olan bir sokak lambasında hangi enerji dönüşümleri gerçekleşir? Şimdi öncelikli olarak dışarıdan bir güneş enerjisi geliyor. Güneş enerjisi burada elektrik enerjisine dönüşüyor ve o elektrik enerjisi de burada ışık enerjisine dönüşüyor. O zaman birincisi güneş enerjisi. Sonra elektrik enerjisi. Sonra bu elektrik enerjisi ışık enerjisine dönüşüyor. 26. sorumuz. Bir inşaatta çalışan 80 kilogram kütleye sahip bir işçinin öğle yemeğinde yediği yemeğin enerji değeri 120 kilojüldür. Yani bu kişi 120 kilojüllük bir enerji almış vücuduna. İşçi bu enerjiyi doğrudan işe dönüştürebilseydi kaç metre yükseklikte bir merdivene çıkabilirdi? Öncelikli olarak şunu tespit edeceğiz burada. Merdivene çıktığınız zaman hangi enerjiye dönüştürüyorsunuz bu enerjiyi? Potansiyel enerjiye. Çünkü en üst noktaya kadar çıkıp duruyorsunuz. Orada durduğunuzu düşünürsek potansiyel enerjiye dönüşecek. Potansiyel enerji peki neye eşitti? Enerji potansiyel M çarpı G çarpı H'tı. Ne kadarlık bir enerjim var şimdi benim? 120 kilojül. Yazdım 120. Fakat kilojül olduğu için bunu jüle dönüştüreceğiz. Burada 1 kilojül 1000 jüle eşittir. Yani 1 kilometrenin 1000 metreye eşit olması gibi. O zaman bunu 1000 ile çarpacağım. 3 sıfır ekliyorum. 1000 ile çarpmış oldum. Eşittir MGH. M burada kütle yani 80. G dediğimiz yer çekimi ivmesi 10 olarak verilir her zaman çarpı H. Buradan H bulacağız. Şu 2 sıfırla şuradaki 2 sıfırı götürürüz. Daha sonra buradan 1200'ü 8'e böleriz. O zaman H eşittir 150 metre olarak buluruz. Yani bu almış olduğu enerjinin tamamını burada potansiyel enerjiye dönüştürebilmiş olsaydı 150 metre yüksekliğindeki bir merdivene çıkabilirdi. 27. sorumuz X, Y ve Z cisimlerinin yüksekliğe bağlı potansiyel enerji değişim grafiği verilmiştir. Buna göre aynı yükseklikteki cisimlerin potansiyel enerjileri sırasıyla bu şekilde olmak üzere kütleleri arasındaki ilişki nedir? Bakın bunların kütleleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi aynı yükseklikteki cisimlerin potansiyel enerjileri diyor. Aynı yükseklikte olduğuna göre şöyle bakın bir çizgi alalım hepsini kesecek şekilde. Şu olsun. Aynı yükseklik yani şu yükseklikte olmuş olsun hepsi. Bu şekilde baktığım zaman enerjisi en fazla olan burada X. Bu yüksekliğe karşılık. Daha sonra Y, daha sonra Z. Şimdi potansiyel enerji M çarpı G çarpı H'tı. Yükseklik aynı. Aynı yükseklik seviyesini aldık. G, Y çekilmesi aynı ortamda olduğu için aynı. O zaman potansiyel enerjinin büyük olmasının sebebi kütlesinin büyük olmasıdır. O zaman burada X cisminin potansiyel enerjisi büyük olduğuna göre aynı yükseklikte bunun kütlesi daha büyüktür. Yani mx büyüktür my'den ve burada potansiyeli en az olan o zaman kütlesi de en az olacak çünkü aynı yükseklikte bunlar. Z cismi olacak. MZ burada en küçüktür diyoruz. 28. sorumuz. Görseldeki gibi tramboline atlayan bir çocuk hangi enerji dönüşümlerini yaşar? Şimdi yukarıdan aşağıya doğru atlıyorsunuz. Öncelikli olarak bir potansiyel enerjiniz var.
Sonra bu potansiyel enerji aşağıya doğru indikçe hızlandığı için kinetik enerjiye dönüşür. Daha sonra bu kinetik enerjiyle buradaki tramboline çarparsanız bu trambolin esneyecektir. Dolayısıyla oradaki kinetik enerji tramboline esneklik potansiyel enerjisi olarak aktarılır. Daha sonra esneklik potansiyel enerjisinin etkisiyle buradaki kişiyi yukarıya doğru ittirir. Yani esneklik potansiyeli enerjisi tekrar kinetik enerjiye dönüşür. Kinetik enerjide ilk başta yüksek bir hızı var. Yukarıya doğru çıktıkça potansiyel enerjisi artıyor. Fakat buna karşılık kinetik enerji azalıyor. Çünkü hızı azalıyor. O zaman kinetik enerji neye dönüşmüş oluyor tekrar? Potansiyel enerjiye dönüşmüş oluyor. 29 ve 30. soruları verilen bilgilere göre cevaplayınız. Kütlesi 50 kilogram olan bir öğrenci yüksekliği 3 metre olan bir merdiveni koşarak 2 saniyede çıkıyor. 29. soruda diyor ki öğrencinin harcadığı enerji kaç jüldür? Şimdi sen 3 metre yüksekliğindeki bir merdivene çıktığında potansiyel enerjin olacak. O zaman harcadığın enerji o durumda sahip olduğun potansiyel enerjidir. Potansiyel enerji de neye eşitti? Enerji potansiyel M çarpı G çarpı H'tı. Kütlesi 50 kilogrammış. G yer çekilmesini 10 olarak alın diyor. Ve yükseklikte 3 metre olduğu için çarptığımızda buradan 500, 3 ile çarptığınız 1500 olur. 1500 jüllük bir enerjiye ihtiyacı var. 30. sorumuz, öğrencinin merdiveni çıkarken gücünün kaç watt olduğunu bulunuz. Güç eşittir yapılan iş bölü zamandır. Şimdi bunu iki şekilde hesaplayabilirsiniz. Bir, iş neye eşitti? Kuvvet çarpı yer değiştirme bölü bunu zamana böldüğümüzde gücü bulmuş oluyoruz. Şimdi kuvvet. Kuvvet ağırlığı kadar bir kuvvet uygulayacak. Peki ağırlık neye eşitti? M çarpı G idi. Yani kütle çarpı yer çekilmesi. Kütlesi burada 50 kilogram yazdım 50 çarpı G yer çekilmesinde 10 olarak aldığımız zaman buradan ağırlığını 500 Newton olarak buluruz. Getirdim oraya, o zaman yerine yazdım. Ağırlığımız 500 Newton. Dolayısıyla uygulayacak kuvvet 500 Newton çarpı yer değiştirme. Kaç metre yer değiştiriyor burada? 3 metre yer değiştiriyor. Bölü zaman. Kaç saniyede? 2 saniyede. Bunu 2'ye bölüyoruz. Böldüğümüz zaman şöyle sadeleştiririz bunu. Burası olur 250. 250 ile 3 ile çarptığımız zaman 750 watt olarak gücünü buluruz. Veya hiç bu işlemlere gerek kalmadan direkt güç eşittir İş bölü zaman yazabileceğiniz gibi enerji bölü zaman da yazabilirsiniz. Çünkü iş neye eşitti? Bir diğer formülü enerjideki değişimdi. Delta E olarak yazıyorduk. Delta fark demek. Delta E de enerjideki değişim. Yani son enerjiden ilk enerjiyi çıkartıyorsun. Enerji farkı. Yani bir sistemin enerjisini ne kadar değiştirmişsen o kadar iş yapmışsındır demiştik. Dolayısıyla iş yerine enerji de yazabilirsin. Enerjiyi ne olarak bulmuştuk biz burada? 1500. Direkt getirip buraya 1500 bölü zamanda 2 saniye olduğu için bunu 2'ye böldüğümüz zaman yine 750 watt olarak sonucu bulursunuz. 31-34 aralığındaki soruları verilen metne göre cevaplayınız. Şimdi bu metinde kısaca şundan bahsediyor.
Güneşten gelen ışığın bir kısmı atmosfer ve bulutlar tarafından tutuluyor. %19'luk kısmı. Bir kısmı atmosferden geri yansıyor. %6'lık kısmı. Bir kısmı bulutlardan geri yansıyor. %20'lik kısmı. Bir kısmı yeryüzüne çarptıktan sonra geri yansıyor. %4'lük kısmı. Ve bir kısmı da yani %51'lik kısmı yeryüzü tarafından tutuluyor. Bu da toprağın ısınmasına neden oluyor. Şimdi burada sera gazından bahsediyor. Sera gazı dediğimiz karbondioksit, metan, ozon ve su buharı gibi gazlara biz sera gazı diyoruz. Bu sera gazının etkisiyle eğer bu gazlar atmosferde miktarı belirli bir oranın üzerine çıkacak olursa o zaman bunlar sera etkisi gösteriyorlar ve yeryüzünden yansıyan ışınlar artık tekrar uzaya gidemiyor ve yeryüzüne geri dönüyor. Yeryüzüne döndüğü için de burada yeryüzünün ısınmasına neden oluyor. Biz buna küresel ısınma diyoruz. Şimdi tarımla uğraşanlar bilirler. Fidelerin erken yetişmesi için kış aylarında soğuktan korumak için onların üzerine muşamba serilir. Bunlara biz sera diyoruz. İşte bu gazlar da atmosferin üzerinde buna benzer bir etki gösteriyor. Yani bu ışınların geri dönmesini, uzaya geri dönmesini engelliyor. Engellediği için de yeryüzünün normalden fazla ısınmasına neden oluyor. Buna biz küresel ısınma diyoruz. Şimdi bakalım bununla ilgili bize neler soracak. 31. soruda atmosferin sera etkisinin sebep olabileceği durumlardan hangisi canlıların enerji elde etme yöntemlerini etkilemez? Tarımsal üretim potansiyelinin değişmesi. Evet, küresel ısınma sonucunda iklimler değişiyor. İklimler de tarımsal üretimi etkiliyor. Bunu etkiler. Deniz seviyesindeki değişikliğe bağlı olarak turizm ve tarım alanlarının zarar görmesi. Evet, buzulların erimesi sonucunda deniz seviyeleri değişiyor ve tarım alanları sular altında kalabiliyor. Yine bu turizmi ve tarım alanlarını etkileyecektir. Kalıcı kar buz örtüsünün kapladığı bölgelerde olası erime durumlarında sel taşkın olaylarının artması. Evet, buzullar eridiği zaman yine sel ve taşkınlara neden olabiliyor. Bu da var. Çölleşme tehdidinin ormancılık ve su kaynaklarını olumsuz etkilemesi. Evet, bazı yerlerde de küresel ısınmadan dolayı ormanlar yok oluyor. Su kaynaklarında yine bu olumsuz etkiliyor. Bu da var. E seçeneğinde güneşten gelen enerjinin bir kısmının atmosferden geri dönmesi. Evet, güneşten gelen bir kısım enerji atmosferden geri dönmüyor. Neden? Çünkü o yeryüzüne geldikten sonra, yani o atmosfere geçtikten sonra yeryüzüne gelen ışınlar tekrar uzaya dönemiyor. Bundan dolayı küresel ısınma yaşanıyor. Yani atmosfere çarpıp geri dönseydi zaten hiç yeryüzüne ulaşmayacağı için bu küresel ısınmaya neden olmazdı. Bizim sıkıntımız atmosferi geçiyor, yeryüzüne ulaşıyor. Daha sonra yere çarptıktan sonra geri uzaya dönemiyor. Yani atmosferin içerisinde kalıyor. Bu küresel ısınmaya neden oluyor. Dolayısıyla buradaki seçenek doğru değildir. Bu etkilemez, cevabımız E şıkkı oldu. 32. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılmasını etkileyen faktörlerden biri değildir? Bol güneş ışığı gören bölgelerde çatılara güneş panellerinin kurulması, yenilenebilir enerji kaynağı. Rüzgarın sürekli olduğu bölgelerde rüzgar türbinlerinin yapılması, yenilenebilir enerji kaynağı. Bunların hepsi atmosferle alakalı.
Sera etkisinin fosil yakıtların oluşumuna etki etmesi. Fosil yakıtlar yenilenebilir enerji kaynağı değildir. Bunlar yenilenemez enerji kaynağıdır. Dolayısıyla bununla bir alakası yok. Cevap C seçeneği olacak. Diğerleri yine atmosferle alakalı. Açık denizlerde oluşan büyük enerjili dalgalara etki etmesi. Biliyorsunuz dalgalardan da biz enerji üretiyoruz. Dalga santralleri var. Biyokütle kaynaklarına etki etmesi yine buna da etki edecektir. Bunların hepsi yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Fakat buradaki fosil yakıt dediği yenilenemez enerji kaynağı olduğu için bununla bir alakası yoktur. Cevap C seçeneği olacak. 33. sorumuz, sera etkisine sebep olabilen tutulan ve yansıyan güneş ışınlarının yüzdeleri metinde yer alan görselden inceleyiniz. Görsele göre yeryüzünde ve atmosferde bulunan madde moleküllerinin kinetik enerjilerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Aslında bu soruyu ısı sıcaklık ünitesini anlattıktan sonra sormaları gerekiyordu. Şimdi orada şundan bahsedeceğiz. Sıcaklık atom ve moleküllerin ortalama kinetik enerjilerinin bir ölçüsüdür diyeceğiz. Yani sıcaklığı artan bir maddenin atom ve moleküllerin titreşimleri de artacaktır. Titreşimle doğru orantılıdır. O zaman ben burada titreşimleri karşılaştırırken aslında sıcaklıkları karşılaştıracağım. Sıcaklığın büyük olduğu yerde titreşim fazla olacak. En sıcak olan yer burada yeryüzü tarafından tutulan olduğu için buna 1 numara yazıyoruz. Sonra 2 numara olarak bulutlardan yansıyan var. Çünkü burada en sıcak olan yine burası. Sonra bakalım en sıcak olan, evet, atmosfer bulutları tarafından tutulan var. O zaman 3 numaraya bunu yazıyoruz. Sonra 4 numaraya da yeryüzünden yansıyanı yazıyoruz. 5 numaraya da atmosferden yansıyanı yazıyoruz. Bu şekilde sıralıyoruz. 34. sorumuz, İnsanların ulaşım, elektrik üretimi ve tüketimi gibi faaliyetleri neticesinde üretilen karbondioksit gazının çevreye verdiği zararın birim karbondioksit cinsinden ölçülen toplam sera gazı yayılma miktarına karbon ayak izi denir. Karbon ayak izi kısacası sera gazlarının atmosferdeki oranını gösteren bir değerdir. Bunun yüksek çıkması sera gazlarının çok olması anlamına geliyor. Verilen bu bilgilere göre insanlar karbon ayak izini azaltmak için işlemlerinden hangilerini yapabilir? Yani sera gazı salınımını azaltmak için neler yapabiliriz? Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanma. Evet, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullandığımız zaman sera gazları daha azalacaktır. Çünkü şu anda kullanılan enerjinin yaklaşık %86'sı fosil yakıtlardan karşılanıyor. Arabalardan çıkan egzoz dumanları, yine fabrikalardan çıkan o kömürden çıkan dumanlar, bunların hepsi sera gazıdır. Dolayısıyla yenilenebilir enerji kaynaklarını arttırdığımız zaman sera gazlarını da azaltmış olacağız. Bu var. Yenilenemez enerji kaynaklarını kullanma. Hayır, dediğimiz gibi zaten yenilenemez enerji kaynakları sera gazına neden oluyor. Dolayısıyla bunu almıyoruz. Elektrikli aletleri kullanmadığımızda fişlerini prizde bırakmama. Evet, elektrikli aletleri kullanmasanız da fişte kaldığı zaman onlar kendi içerisinde çok az bir enerji tüketirler. Zaten birçoğunda da LED gibi küçük ışıklar var. Dolayısıyla onları kullanmadığımız zaman fişlerinden çekmemiz lazım. Bu şekilde enerji tüketimimizi azaltmamız lazım.
Sonra ulaşımı sağlarken kısa mesafelerde yürümeyi ya da bisiklete binmeyi tercih etme. Evet, yine burada araçlarımızla en kısa mesafelerde sürekli araçlarımızı kullandığınızda seraya salınan bu karbondioksit, karbon monoksit gazlarını arttırmış oluyoruz. O yüzden kısa mesafelere yürümemiz lazım. Hem sağlığımız açısından da daha iyidir. Dolayısıyla bunu da alıyoruz. Buna göre işlemlerden hangileri yapılabilir? 1 yapılabilir, 3 yapılabilir ve 4 yapılabilir diyoruz. 1, 3, 4 cevabımız D seçeneği olacak. Evet gençler, bir sonraki dersimizde ısı ve sıcaklık ünitemize başlıyoruz. Zaten iki tane ünitemiz kaldı. Biri ısı ve sıcaklık, sonraki de elektrostatik. Bu şekilde 9. sınıfı hayırlısıyla bitireceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.